Değerli öğrenci arkadaşlarım, sevgili meslektaşlarım, ben Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Veteriner Fakültesi İç Hastalıkları Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Çağrı Karakuru. Bugün size e, kedide intramusküler enjeksiyon nasıl yapılır onu göstereceğim. İki skapula arasındaki deriyi parmağımızla kavruyoruz ve iğneyi, enjektörümüzün ucundaki iğneyi vücuda paralel olacak şekilde hayvana deri altına geçiriyoruz. Bıraktıktan sonra yine çok hafif bir şekilde geriye doğru çekiyoruz. Subkutan enjeksiyonlarda damar içine denk gelmeniz biraz şans işi. Genelde pek karşımıza çıkmaz. Yine de tekrarlamakta fayda var. Baktık, geriye çektik. Herhangi bir kan gelmiyor. Enjeksiyonumuzu yapıyoruz ve deri altından çıkıyoruz. Teşekkürler. Arkadaşlar, intramusküler enjeksiyon için kedilerde kullandığımız enjeksiyon bölgesi genelde yaptığımız yer arka bacaktaki kas kitlesi. Şimdi burada arkadaşlar arka bacakta semitendinosus, semimembranosus ve gluteal kasların oluşturduğu bir topluluk var. Hatta şurada femurun biraz ön tarafına elimize kavrarsak burada şu kas kitlesini çok rahatlıkla hissedebiliriz. Tabi burada kedimiz biraz uzun tüylü ama çok e, belli olmuyor. Ama kısa tüylü hayvanlarda ve köpekte arkadaşlar oradaki kas kitlesi belli olmakta. Daha sonra arkadaşlar mümkün olduğu kadar bu kas kitlesinin e, üst tarafında kalacak şekilde enjeksiyon bölgemizi belirliyoruz. Ve orayı arkadaşlar gördüğünüz gibi bir dezenfektan ile temizliyoruz. Daha sonra enjektörümüzü alıyoruz ve buradaki kas kitlesini parmağımızla elimizin altında hissettikten sonra buraya enjeksiyonumuzu yapıyoruz. Girdikten sonra hafifçe geriye çekiyorum. Kan gelmediğini görüyorum ve daha sonra enjeksiyonumuzu yapıyoruz. Çıktıktan sonra o bölgede ufak bir kanama olabilir. Onun için de arkadaşlar tercihen kuru bir pamukla o bölgeye bir miktar bastırmakta fayda var. Teşekkür ederim.